Burada bir devre verilmiş. Üzerinde A, B, C gibi elemanlarımız var. Bu elemanların gerilim ve akımlarının yönleri bize bu şekilde verilmiş. Bu elemanlar üzerinde yapılan ölçümler sonucu bulunan değerler burada. Fakat burada bir yerde hata yapılmış, ölçme hatası. Nerede bu ölçüm hatasının yapıldığını bulmaya çalışalım. Şimdi önce P A demek, şuradaki A elemanının harcamış olduğu güç demek. Bu da V A çarpı I A'dır. Fakat bunun başına eksi gelmiş. O eksi de nereden geldi? I A akımı, yani A'ya giren akım A'nın üzerindeki V A'nın eksi kısmından girdiği için bunu eksi aldık. Bize beş ve eksi on beş olarak verilmiş. beş ile eksi on beşi çarptık. Eksi yetmiş beş. Buradaki eksi ile birlikte oldu artı yetmiş beş watt. Şimdi buradaki B'ye gelelim. Bakın bunun işareti artı. Neden artı? Çünkü I B V B'nin artı kısmından girmiş. Dolayısıyla burası artı. Burada da iki ve yirmi beş olduğu için iki ile yirmi beşi çarptık. elli wattı bulmuş olduk. Şimdi C'ye gelelim. I C akımı V C'nin eksi kısmından girdiği için burası eksi oldu. üç ve yirmi olarak verilmiş C'deki değerler. üç ile yirmiyi çarptık altmış. Başındaki eksiden dolayı eksi altmış wattı bulmuş olduk. D'ye gelelim. D'de de I D akımı buradan çıkmış ama esasen biz girdiği yere bakalım. I D akımı V D geriliminin artı kısmından girdiği için bunun katsayısı artıdır. Eksi beşe kırk olarak verilmiş. Bunun ikisini çarptığımızda da eksi iki yüz wattı bulmuş olduk. Şimdi gelelim E'ye. E'nin de katsayısı eksi. Neden? Çünkü I E akımı buradan ne olmuş? V E'nin eksi kısmından girdiği için burası eksi olmuş. E'deki değerler de bir ve eksi beş olarak verildiğinden şunlar eksi beş oldu. Bu eksiyle birlikte artı beş watt olmuş oldu. F'ye gelelim. I F, V F'nin artı kısmından girdiği için burası artı. F'nin değerleri de dört ve otuz beş olarak verilmiş. Çarpılınca yüz kırk wattımızı bulmuş olduk. Şimdi P G'mize eksi demiş. Neden? Çünkü I G, V G'nin eksi kısmından girdiği için burası eksi. Bize bunlar da G'nin değerleri eksi iki ve kırk olarak verilmiş. Şurası eksi seksen yapar. Şu eksiyle birlikte artı seksen watt olmuş oldu. H'nin işareti de eksi olmuş. Neden? Çünkü H de I H akımı V H'nin eksi kısmından girdiği için burası eksi olmuş. Eksi altı ve eksi otuz beş bize verilmiş. Şunların ikisinin çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için iki yüz ondur. Şu eksiyle birlikte eksi iki yüz on watt olmuş. Şimdi önce pozitif değerleri bir toplayalım. yetmiş beş, elli, beş, yüz kırk ve seksen. Hepsini topladık. üç yüz elli watt etti. Şimdi de eksi olan değerleri toplayalım. Eksi altmış, eksi iki yüz ve eksi iki yüz on. Bunları topladığımızda da dört yüz yetmiş watt olduğu, zaten ölçüm hatası olduğu buradan belli. Çünkü birisi üç yüz elli, birisi de dört yüz yetmiş çıktı. Tabi bu eksi dört yüz yetmiş olacak. Bunu yazmayı unutmuşum.
Peki şimdi bunların hangisinde hata yaptık? Şey yaptık. Bunu nasıl bulacağız? Buradaki dört yüz yetmişten üç yüz elliyi çıkardık. yüz yirmi kaldı. O yüz yirmiyi de ikiye böldük. altmış. Bakıyoruz burada altmış hangisi? İşte şurası. Demek ki biz C'nin ölçümü sırasında bir hata yapmışız.